Ya olmaz ki artık, aç.
Ya hadi bir şey olmaz Kerem Bey.
Evet, az önce videomuz yarıda kaldı arkadaşlar. Monster'dan klavye ve mouse aldık. Şimdi onu açmaya çalışıyor kutusunu Mete ile Kerem. Bugün Mete'lerdeyiz. Mete ile birlikte açmak istedi klavye ve mouse'unu Kerem.
Yoksa gelemeyecektim.
Kerem Bey çok zor açılıyor kutu. Açılmıyor Kerem Bey.
Hı.
Ha. Aç. Aç bakalım. Maşallah.
E ama burada sadece kağıt var sanırım.
Yılan göndermişler.
Evet.
Ondan sonra göster önce.
Mouse'umuz nasıl?
Göster.
İyi.
<laughs> Yine Kerem dayı. Göster göster.
Of, çok güzel. Mouse'umuz böyle.
Öyle.
Evet. Kullandıktan sonra bakalım nasıl, beğenecek mi Kerem?
Özellikleri neymiş? Oyun için üretilmiş bir şey. on altı bin dört yüz D P I çok iyi.
Seninki kaç?
Bilmiyorum abi. Benim hatırlamıyorum ki.
Bu da klavyemiz, oyuncu klavyemiz.
Ters. Şunu.
Mekanik mi bu?
Bakayım. Evet, mekanik. Makro var. Bak Kerem dayı. Evet. on sekiz tane ışık efekti. elli milyon kere bir tuşa basabilirsin.
Sonra?
Bitiyor sonra. Bu kadar. Ömrü bu kadar.
elli milyon kez bak basabiliyorsun tek tuşa, sonra bozulacak.
yüz olsa?
Olmaz.
Seninki kaç basamı?
O kutuları da açacak mısınız? Onu bitirelim mi videoyu?
Vallahi bunların içinde asıl şey.
Hadi açın o zaman.
Açalım mı Kerem Bey? Sana bağlı.
Olur.
Tamam. Al.
Önce bence bunu açalım.
Hı hı. Direkt şöyle açılıyor diye hatırlıyorum. Şuradan ha açılacak ya da yırtacaksın. Yırttım Kerem Bey ya. Al bakalım. Hem kablolu hem kablosuz sanırım. Bak şurada da U S B gibi bir şey var. Üstünde bir şey var bak. Ha. Şunu alacaksın. Bak bu neymiş Kerem dayı? Aç bakalım onu. Böyle mi açılıyor? Nasıl açılıyor? Al aç bakalım bunu. Ben şunu çıkartayım.
Bunu sonra açarız bence.
Yok o modüler yok, onun içinde kablo değil bu.
He, şeye takılması bu.
Modüler şeyler sanırım, bakayım.
Ben ona dikkat etmemiştim.
Al eline bir aerodinamiğine bak.
Hı.
Nasıl, güzel mi?
Yani benim elim.
Şimdi bilgisayarına da şey yaparız. Takarız. Hadi şey.
Ama bak bunun yanlardan da var.
Hı hı. Ya ışık çok önemli değil. Sonuçta elinde böyle şey yapıyorsun. Rahat mı onu sen bir bak.
Hı, rahat ama bunlar ne işe yarıyor?
Bunlar makro key gibi düşün. Makro key gibi düşün. Bunlara bir şey atayabiliyorsun diyebiliyorum. Ya da direkt bunların kendi işlevleri var. Mesela şuradaki tuş geri alma, ileri alma. Bunu bilmiyorum. Fazladan tuş. Bu da fazladan. Bunlar makro büyük ihtimalle. Onun dışında kran tekerleği işte. Dört tane de ekstra tuşu var. Aman dikkat.
Ama sürpriz çıkmadı ama.
Şu neymiş?
Hadi sen de öbür taraftan açsana.
Ee, Kerem hiç konuşmuyorsun.
Niye konuşmam lazım?
Evet. YouTube videosu çekiyoruz ya. Bak bilek destekli, bu çok güzel bir şey. Bilek desteği. Al sen aç bunu. Ben yakın gideyim mouse'u. Evet arkadaşlar, çıkan mouse'umuz böyle. Gördüğünüz gibi dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tuşu var.
Evet.
Altı alüminyum sanırım.
Alüminyum. İlle Monster istedi Kerem mouse'unu. Klavyesini.
Örme kablo çok dayanıklı. Belki su geçirmezdir. Mouse'umuz bu şekilde. Yanlardan şu şeritlerden de ışık geliyor.
Kerem hala klavyenin kutusuyla boğuşuyor. Ha, bir tarafını açmış.
Ben çekeceğim bak. Çekilmiyor ki orada.
Ne oldu?
E bu taraftan açmışsınız. Buradan aç.
İki taraflı gerekiyor.
Açıldı.
Dur ama ne her şey. Ama bu benim kutusundan farklı ya. Nasıl çıkartıyorsun?
Kerem bunları nasıl aldığını söyleyecek misin hikayesini? Bunları hangi parayla aldığını söyleyecek misin?
Aslında daha var.
Ha Kerem Bey bak şurada şöyle çıkartacaksın.
Hı?
Ee, bu kutu kutu çıka çıka olmayacak.
Şimdi kutunun içinden tekrar kutu
Gelmeyecek herhalde.
<laughs> Klavye çıkmayacak.
gelecek.
Kutu kutu kutu, sürekli kutu.
Ha, tamam.
Ulaştık mı?
Bakalım bu kablosu aynen öyle ulaştık. Bu önemli bir şey. Kerem Bey bu bilek desteği.
Of çok iyi ya.
Şöyle bilek desteğimiz.
Birkaç gün, birkaç günde bana ver de ben kullanayım ya.
Ana bunu sana veremem. Bozarsan.
Ya benden kıymetli mi bozarsam?
Bak bakalım, dur. Bir benim klavyem sesini dinle. Bir de seninkini dinleyelim. Hmm. Aa. Bilgisayar aç. Seninkiler kırmızı klipslerden bak. Çıkartırsam zaten görürsün. Kırmızı, benimkiler mavi sanırım.
Aynı yani. Baksana.
Yok, aynı değil.
Baksana şurası da aynı.
Ya görünüşleri aynı, evet. Bunlarla klavye görünüşlerini değiştiriyorsun. F N ve şuradaki tuşlarla da klavye görüntüsünü değiştiriyorsun.
Hadi takalım artık bilgisayara.
Haydi Kerem dayı aç.